on iki maçta sıfır puan ve eksi yüz on yedi averaja sahip olan bu takım futbol tarihinin en inanılmaz geri dönüşlerinden birine imza attı. Moğolistan Premier Lig'de bulunan Tuva Zarganut iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda futbol tarihinin gördüğü en kötü başlangıçlardan birini yaptı. Ligdeki ilk on iki maçının tamamını kaybeden takım bu süre içinde yirmiye bir, yirmi bire sıfır ve on dört sıfır gibi ağır yenilgiler yaşadı ve eksi yüz on yedi averaja ulaştı. Mali kriz içinde bulunan Azarganut karşılaşmalara genç takım oyuncularıyla çıkıyor ve onlar için sezonun geri kalanında da pek umut görünmüyordu. Tam da bu noktada kendilerine yatırım yapmayı kabul eden Japon bir şirketle anlaştılar ve bu anlaşma onlar için sezonun kırılma anı oldu. Japonya'dan gelen yatırım sayesinde kadrosunu güçlendiren Tuva Zarganut on üçüncü haftada ilk galibiyetini almayı başardı. Ligin son haftasına geldiğimizde dokuzuncu sırada bulunan Tuva Zarganut son sırada bulunan Brera İhl ile karşı karşıya gelecekti. on takımlı ligde son sıradaki ekip otomatik olarak alt lige düşüyor.
Ligi dokuzuncu sırada tamamlayan takım ise ligde kalabilmek için play-out maçı oynamak zorunda kalıyordu.
Azarganut İhl'le ilk yarıda oynadığı maçı tam yirmiye bir kaybetmişti ancak son maçta alacakları bir beraberlik onlar için yeterli olacaktı. Tuva Zarganut karşılaşmadan dört birlik galibiyetle ayrılarak kendisini playout potasına atmayı başardı. Ulaangom City ile oynadıkları playout maçlarını da dokuz sıfır ve altı sıfırlık skorlarla kazanan takım böylece eksi yüz yirmi beş averajla Moğolistan Premier Lig'e tutunmayı başardı. Tuva Zarganut bu sezona ise ikide iki ile başladı ve şu anda ligde üçüncü sırada yer alıyor. Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.